Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ela ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne iddete şuhuri indallahi ithnâ aşara şehra fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha arba'atun hurum. Zâlike dinul kayyim felâ tazlimû fîhinne enfusekum ve katilul müşrikîne kâffeten kemâ yukâtilûnekum kâffe ve alemû ennallâhe ma'al muttaqîn. Evet kardeşler, bugün nasip olursa hutbelerin en güzeli olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hutbesi, veda hutbesi, veda haccı hutbesini anlatacağız inşallah. Hac sezonu, hac mevsimi olması hasebiyle şöyle bir gözden geçirelim. Aleyhissalatu vesselam bize, ümmetine o anda, o hutbede ne gibi şeyleri miras bırakmış. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman görmüş olduğu, o zamana kadar tanımamış olduğu bir takım insanlar da vardı. Yani yeni sahabe olmuş, yeni aleyhissalatü vesselam'ı görmüş insanlar da olduğundan aleyhissalatü vesselam her türlü genel kapsamlı bir hutbe vermiştir. yüz yirmi kişiye ve ila yevmil kıyame gelecek bütün insanlar adına vermiş olduğu hutbedir. Aleyhissalatü vesselam şöyle seslenir. Eyyühen nas, isma'u minni ubeyyinu lekum. Ey insanlar, beni dinleyin. Ben size açıklıyorum. Fe inni la edri lealli la elqakum ba'de ami hâzâ. Ben öyle zannediyorum ki bu seneden sonra sizinle bir daha buluşamayacağım. Fi mevkifi hâzâ, burada buluşamayacağım buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Evvela insanların, sahabenin intibahını çekip ondan sonra verici telkin ve tebliğata başlıyor.
Eyyühennas, ey insanlar, inne dimâekum ve emvâlekum haramun aleykum. Sizin kanlarınız, mallarınız, başka bir rivayette ve a'radakum, ırzlarınız, yani soylarınız, şerefleriniz, sizin onurlarınız size haramdır, kutsaldır, değerlidir, dokunulmazlığı vardır. İlâ en telkav rabbekum, Rabbinizle karşılaşıncaya kadar bu konuda dikkat edin. Malınıza, başkasının kanına, başkasının şerefine, onuruna dokunmayın. Onları rencide edecek sözler arkasından söylemeyin. Yüzüne de hakaretler vari şeyler söylemeyin. İftiralar atmayın. Onların onurlarını zedeleyecek, onları küçük görecek, tahkir edecek davranışlarda da bulunmayın. Mallarınız ve kanlarınız da haramdır. Ke hurmeti yevmikum hâzâ. Bugünün hürmeti gibi, saygınlığı gibi ki aleyhissalatü vesselam bunu Kurban Bayramı'nda Zilhicce'nin onuncu gününde söylüyor. Bugünün saygınlığı gibi sizin kanınızda, mallarınızda saygındır. Fî şehrikum hâzâ. Sizin bu ayınızda. Çünkü Zilhicce ayı da nedir? Haram aylardandır. Fî beledikum hâzâ. Sizin bu beldenizde. Yani Mekke-i Mükerreme değil mi? Mekke-i Mükerreme'de nedir? Haram beldelerdendir. Mekke, Medine haram beldelerdir. Yani oralarda insanlar diğer beldelerin nispette daha dikkatli olması gerekir. Sevap işlemeye daha hırslı, günahlardan uzak durma noktasında daha dikkatli olması gereken saygın beldelerdir. Ela hel bellagt? Dikkat edin, size tebliğ ettim mi? Allahümme feşhed. Sahabe evet ey Allah'ın Resulü tebliğ ettin deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ey Allah'ım sen şahit ol deyip parmağını kaldırıp daha sonra insanlara da yöneltmiştir. Evvela semaya, sonra da parmağını insanlara yöneltmiştir. فَمَنْ كَانَتْ عِنْدَهُ اَمَانَةٌ فَلْيُؤَدِّهَا. Kimin yanında bir emanet varsa onu bulundurmasın. Hemen emanetin sahibine versin. İlâ men i'temenehu aleyh. Onu kimden aldıysa emanetin sahibine versin. Borç almak, emanet almak bunlar güzel şeyler değildir. Hani eskilerin dediği gibi ayağını yorganına göre uzat. Bir şeye elin ulaşmıyorsa insanlardan borç alarak, hele faize girerek hiçten öyle şeylere yanaşma. Faiz haramdır, borç helaldir. Ancak iyi bir şey midir? İyi bir şey değildir borca düşmek. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'a sığınmış olduğu ve çokça yapmış olduğu dualardan bir de وَضَلَعَ الدَّيْنِ, borcun beni sıkmasından, daraltmasından ey Rabbim sana sığınıyorum diye Aleyhisselatü Vesselam sabah akşam bu duayı çokça yapmıştır. Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazen vel aczi vel kesel vel cübni vel buhl ve zala'id deyni ve galbetir rical duasını Aleyhisselatü Vesselam sabah akşam devamlı yapmıştır. İnne ribel cahiliyyeti mevdu'un. Cahiliyeden kalma faiz var ya, o kaldırılmıştır.
Faiz insanların belini büken, insanları birbirlerine köle eden bir sistemdir. Faiz sistemi. İnsan faiz aldığında, kredi çektiğinde zannediyor ki bir işim rast gitsin. Biraz daha parası olsun, evini alsın, arsasını alsın, arabasını alsın. Halbuki Allah Azze ve Celle buyuruyor: يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَا وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ. Allah Azze ve Celle faiz sebebiyle elde ettiğiniz neler varsa faiz onların hepsini yakar, yok eder, mahveder. Sen ne zannediyorsun? Faiz alma sebebiyle mal mı artacak değil mi? El cezâ'u min cinsil amel. Her şeyin cezası kendi amelinin cinsindendir. Allah Azze ve Celle seni onun zıttıyla cezalandırıyor. Artma değil, eksilmesiyle ce- cezalandırır. Ve yurbi sadakat. Sadakalarda malı arttırır. Sadakada şeytan gelir vesvese verir. Verme, malın eksilir. Hayır. Tam tersi. Sadaka verdikçe malın artar. Cahiliyenin faizi kaldırılmıştır. Cahiliyeden kalma faiz. Cahiliye nedir? Cahiliye bazen akaidle ilgili meselelerdir. Cahiliye bazen ahlaktır, bazen davranışlardır, bazen günahlardır. Onun için Allah Azze ve Celle ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunları yer yer bahseder. Mesela fehukmel cahiliyeti yebğun. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle belirtti. Onlar yoksa cahiliyenin hakimiyetini ve hükmünü mü istiyorlar? Bu nedir? Akideyle ilgili meseledir. Çünkü hükmün Allah'tan başkasına verilmesi küfürdür. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arba'un fi ümmeti min emril cahiliyeti. Ümmetimde dört şey vardır ki cahiliye adetinden kalmadır buyuruyor aleyhisselatü vesselam. El fahru bil ahsab. Kişinin kendi akrabaları çevresiyle övünmesi. Ya biz şöyle kabileden geliyoruz. Biz şöyle insanlarız. Benim tanıyanlarım çok. Benim adamlarım çok. Bir elimi sallasam beş yüz kişi hemen yanıma gelir toplanır. Bunlarla iftihar etmek cahiliye adetidir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. At-ta'nu fil ensab. Soya sopa sövmek, küfretmek, insanın e, soyuna sövmeye çalışmak, kötülemek. Başka nedir? Vel istiska'u bin nucum. Yıldız ve niyahetu vel istiska'u bin nucum. Ve niyahetu kişinin ölüsü olduğunda, cenazesi olduğunda bağırıp çağırıp ağlaması, aşırı yüksek sesle ağıtlar yakması. Bu da cahiliye adetindendir. Vel istiska'u bin nucum ve yıldızlarla da ne yapmak? Fal bakmak. Yani yıldızların işaretine göre, burçlara göre insanların huyunu belirlemek. Bugün öyle müşrik insanlar vardır ki hangi ayda doğdun diyerekten evleneceği kıza onu soruyor veya evleneceği kız evleneceği erkeğe bunu soruyor. Burçlarımız tutuyorsa evlenelim, tutmuyorsa evlenmeyelim diyen birçok insan var. Namaz kılan insanlardan da böyle insanlar çoktur.
Aylara göre burçlar belirleyen ve o burçlara göre işte benim huyum bundan dolayı böyle, işte senin huyun falanca ayda doğduğun için böyle, bunlar tamamı nedir? İstiska bin nücumdur. Yıldızlarla fal bakmak buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların hepsi batıldır. Cahiliyenin faizi kaldırılmıştır. Burada da aleyhissalatü vesselam cahiliye adeti olarak sayıyor faizi. Ve yine aleyhissalatü vesselam Ebu Zer'i tenkit ettiğinde ya Ebu Zerrin e'ayyertehu bi ummi inneke mru'un fike cahiliyetun. Ey Ebu Zer, sen onu annesinden dolayı mı kınadın, kötüledin? Sende cahiliyeden bir kalıntı var buyuruyor aleyhissalatü vesselam. O zaman cahiliye dediğimiz şey nedir? İslam'ın tanımadığı her şey cahiliyedir. İslam'ın kabullenmediği, altına imzası ve mührü olmadığı her bir şey cahiliyedir. Dolayısıyla mümin bütün yaşantısını, düşüncesini, hareketlerini, konuşmasını ölçecek. Cahiliyeyle mi alakalı yoksa İslam'la alakalı mı? İslam'ın onayladığı bir şey mi yoksa İslam'ın karşı çıktığı bir şey mi? Tabii küfür sisteminde insan yetişince ne oluyor? Cahiliyeden birçok şey kapıyor. Hem akide, hem ahlak, hem yaşantı, hem günahkar, hem tavırlar hoşa gitmez. Ee, insanların Allah Azze ve Celle'nin ve Resulü'nün kabullenmediği ve aklı selim insanların kabullenmediği davranışlar. Şeriatın karşı çıkmış olduğu davranışlar cahiliye toplumundan geliyor. Ve inne dima'el cahiliyeti mevdu'atun. Cahiliye kanı da kaldırılmıştır. Yani kan davası kaldırılmıştır. İnsanların bugün birbirlerini hiç yoktan öldürmeleri. Kişi ailesini öldürüyor, kendisini öldürüyor, çocuğunu öldürüyor. Son zamanın farklı bir modası oldu. Bu da nedir? Bu da hem İslam'dan yoksun olma hem de cahiliye insanın tamamen kendisini kaptırması ve kendisini teselli edecek, kalbini mutmain edecek zikrullah'tan tamamen uzak olmasıdır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. İman edenlerin kalpleri Allah'ı zikrederek hoşnut olur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, agah olun ki Allah'ı zikretmekle kalpler hoşnut olur. Daralmaz, sıkılmaz. Mümin Allah Azze ve Celle zikrederek Allah Azze ve Celle'nin telkinleriyle rahatlar, huzur bulur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? La tekulu lev en lev kâne keza lefealtu keza. Eğer şöyle olsaydı şöyle yapardım demeyin. Velakin kulu kaderullahi ve ma şa'e kan ve ma lem yeşe lem yekun. Fakat şöyle deyin. Allah Azze ve Celle diledi. Allah Azze ve Celle'nin dilediği oldu.
Allah Azze ve Celle'nin takdiri budur. Dilemediği şey de olmadı deyin. Bak mümin nasıl rahat diyor. Tüh gördün mü şuna dikkat etmediğin için bunlar oldu. Diyerekten insanların birbirleriyle aile arasındaki kavgalar, şiddetler, iş arkadaşı, arkadaşıyla olan şiddetler, kavgalar, bağırışmalar, öldürmeye kadar giden meseleler. Halbuki mümince tavır nedir? Cahiliyenin zıttı olan tavır. Allah Azze ve Celle bunu böyle takdir etmiş. Böyle olası varmış da Allah Azze ve Celle bundan dolayı bunu böyle yaratmıştır. Dediği zaman mümin ne yapıyor? Hemen stres altında kalmayıp huzur buluyor. Ve inne evvele riben ada'u bihi riba ammi el-Abbas bin Abdülmuttalib. İlk kaldırmış olduğum faiz amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faizidir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Burada da Aleyhisselatü Vesselam gösterdiği nedir? Burada yani ilk yasak konuluyorsa ilk önce ben bunu kendi yakınımdan başlatacağım. Kan davasını ilk önce ben kendi etrafımdaki insanlardan uzak tutacağım. Ve inne evvele demin ebde'u bihi deme Amir bin Rabi'at bin Haris. Benim ilk kaldıracağım kan davası Amir bin Rabi'a bin Haris'in kanıdır. Ve inne maâthirel cahiliyeti mevdu'atun. Cahiliyenin izlerinin, amellerinin hepsi de kaldırılmıştır. Allahu Ekber. Aleyhissalatü vesselam diyor ki artık İslam egemen oldu. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam dini. Aslında bu söz söyleyebilmek ne kadar güzel bir şereftir. Düşünün. Bir ayet okuyorsunuz, bir mesele söylüyorsunuz. O herkese yaygın bir şekilde oturmuş bir şekilde kabulleniliyor. Cahiliyenin bütün her şeyi kaldırılmış. Düşün, Türkiye'de böyle bir şey söylüyoruz ve hakikaten de kaldırılmış. Bu insanı ne kadar onurlandıracak bir şereftir değil mi? Cahiliyenin tüm adetleri hepsi kaldırılmıştır. Hiçbir şey kalmamıştır. Ne faiz kalmıştır, ne zina kalmıştır, ne içki kalmıştır, ne kumar kalmıştır, ne açık saçık gezmeler kalmıştır, ne Allah Azze ve Celle'nin kanunlarına muhalif hareket etme kalmıştır. Hepsi kaldırılmıştır. Demek ne kadar kendimizi o sahabenin yerine koyalım. Onu, o sözü dinleyen sahabe yerine koyalım. Aleyhissalatü vesselam böyle diyor. Sahabe de bu cümle duyuyor. Artık bundan sonra cahiliye adetinden hiçbir şey kalmamıştır. Hepsi kaldırılmıştır. Rabbim Azze ve Celle öyle sözleri hakkıyla duymayı bizlere nasip eylesin, söylemeyi nasip eylesin. Gayret sidaneti ve sikayeti, cahiliye zamandan kalma sadece Kabe'nin anahtarlığı vardı. Anahtar ve hizmetini görevli bir şahıs vardı. Onun hizmeti yine devam edecek. Ve bir de ve sikayeti, Kabe'de gelen hacılara, ümrecilere zemzem dağıtılma hizmeti cahiliyeden belli kalan bir şeydi. O devam edecektir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Vel amdu kavedun ya'nil katlul amdu kısas. Kasten öldürmeye karşılık artık kısas vardır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. E şimdi öyle yani düşünün, bir kısas olsa insanlar birbirini rahat bir şekilde öldürebilir mi? Öldüremez. Yani insan bugün birini öldürmek istediği zaman çok rahat bir şekilde silah buluyor. Ondan sonra da çok rahat bir şekilde öldürüyor. İçeri giriyor kısa bir zaman sonra veyahut da genel bir af çıkıyor. Adam dışarı çıkmış. Çıktıktan sonra onun kan davaları onu öldürüyor ve bitmez tükenmez bir şey. Düşmanlık, adavet. Allah Azze ve Celle katında şirkten sonra en büyük, Rabbimizin razı olmadığı en büyük günah haksız yere insan öldürmektir. Rabbimiz Furkan suresinde şöyle buyurur. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Onlar Allah ile beraber başka ilaha dua etmezler. Şirkten uzak dururlar. İkincisi, Allah-u Teala'nın haram kıldığı cana kastetmezler, öldürmezler. Yani bugün birçok insanın kanları, işte başta İsrail'in yapmış olduğu Filistinli insanları ne kadar, günde ne kadar insanı öldürmesi. Normalde yeryüzünde işlenen her bir zulmü Müslümanın kaldırması gerekir. Ama nerede? Çıtımız bile çıkmıyor. Yapamıyoruz. Tabi gücümüz dahilinde olan bir şey değildir. Ama asıl olan nedir? Yeryüzüne dinin egemen olması ne demektir? Hiçbir kimseye haksızlığın yapılmamasıdır. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah Azze ve Celle belirtildi, belirttiği. Bugün ben size dininizi tamamladım. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Üzerinize olan nimetimi tas tamam kıldım. Ve radıytu lekumul İslam'e dina. Ve ben din olarak İslam'dan razı oldum. Sizin için İslam'dan razı oldum buyuruyor. Bugün insanların kanlarının akıtılması her birisi insanlara bir ciddi anlamda dağıtılan bir masiyet olarak dağılıyor. Bir vebal olarak dağıtılıyor. Bugün yeryüzündeki bereketlerin kesilmesinin sebebi nedir? Dünyadaki, yeryüzündeki insanların işlemiş olduğu günahlardır. İnsanların işlemiş olduğu şirklerdir, küfürlerdir. Dolayısıyla bunların faturası herkese birden çıkıyor. Öyle değil mi? Yani işlenen, evinizde düşünün, harcamış olduğunuz masraflar nedir? Hepinize birden dağıtıldığını veya bir iş yerinde yapılan masrafların oradaki herkese birden dağıtıldığını düşünün. Sonuçta harcanmış bir takım şeyler var. Onlar kime dağıtılıyor? Oradaki işçilere dağıtılıyor. Günah da aynı şekilde. Yeryüzünde işlenen günahların serpiştirilmiş faturası bütün insanlara dağıtılıyor. Allah Azze ve Celle bundan dolayı yer yer depremler, yer yer felaketler, afetler, çeşitli musibetler veriyor. Sebepsiz yere insanların birbirlerini öldürmesi, sebepsiz yere insanların bunalım içerisine girmesi, ekonomik sıkıntıların olması, insanın girmiş olduğu sokaktan çıkamaması, dara düşmesi, Kendisi bir türlü sıkıntılarından kurtulamaması hem şahsi günahlarıdır hem de dünyada işlenilen günahlardan dolayıdır. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyurur. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Allah Azze ve Celle'nin belasının gelmesinden, musibetlerden dolayı o belanın gelmesinden sakının. Geldiği zaman belirli insanlara gelmez. Herkese birden gelir. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Bilin ki en şiddetli cezayı verecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin cezası çok şiddetlidir. Kasten adam öldürmenin cezası kısastır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. وَشِبُ الْعَمْدِ مَا قُتِلَ بِالْعَصَا وَالْحَجَرِ. Kasten öldürmeye benzeyen taşla veya sopayla öldürme de onda da kısas vardır. وَف۪يهِ مِئْتُ بَعِيرٍ. Onda da diyet olarak yüz deve vardır. Yüz deve. Bir adamı kasten öldürdüysen kan sahibi senden ne talep edebilir? Ya ben bunun öldürülmesini istiyorum veya ben bu adamın yüz deve ödemesini istiyorum. Yüz devenin bedeli sen çalış çalış ödeyemezsin değil mi? Yani ciddi bir meblağdır, miktardır. Yani bugün Türk parasına vurduğun zaman Allah bilir kaç milyon para eder. İşte şeriat böyle ceza getirmiş. Affedildiğin zaman bile yüz deve borçlusun. Affe- ya da öldürüleceksin. Şeriatın vermiş olduğu cezalar çok ciddi caydırıcı olduğundan dolayı insanlar kolay kolay o günaha, o yanlışlara yanaşamaz. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle buyuruyor: وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için bir yaşam garantisi vardır. Böylelikle siz takvalı olursunuz, korkarsınız, yanaşmazsınız, haramlardan uzak durursunuz.